Merhabalar, ben Sevcan, Arcadium Alışveriş Merkezi Pazarlama Müdürüyüm. on yedi on dokuz Mayıs tarihleri arasında GaleriM Sanat Galerisi ile birlikte gerçekleştirdiğimiz festivalin ilk günündeyiz. Bu festival kapsamında on dokuz tane genç sanatçımızla on dokuz canlı performansı aynı anda görmeyi planlıyoruz. Bu performanslarla birlikte onların sergilerinin de bulunduğu alanlar oluşturduk. Ziyaretçilerimizi bekliyoruz.
Merhabalar, GaleriM Sanat Galerisi olarak Arcadium Alışveriş Merkezi ile birlikte yapmış olduğumuz on dokuz Mayıs Ruhu Gençlerle Arcadium'da Buluşuyor etkinliklerini başlatıyoruz. Etkinliğimiz on altısı itibariyle sergi kurulumları, canlı performanslar olarak başladı. on yedi on sekiz Mayıs tarih aralığında sabah on birden akşam on sekize kadar gençlerin burada canlı kendi deneyimlerini kulvarlarında hangi üretim sahasındaysa heykel, seramik, resim anlamında onları burada izleyiciyle deneyimleyecekler. Son derece keyifli, güzel bir etkinlik. on dokuz Mayıs'a uygun on dokuz gençle atamızın onlara emanet ettiği ruhla burada buluşmaktan son derece mutluyuz. Keyifli bir organizasyon oldu. Bu etkinlikte sadece performanslar değil, müzik dinletileri var, paneller, söyleşiler var. Yoğun bir üç gün yaşayacağız. Bu kapsam içerisinde izleyiciler hem gençlerimizin sergilerini izleyebilecekler, onlarla sohbet edebilecekler, onlara belki bu eserlere sahip olarak onlara da bir yol ve katkı sunmuş olacaklar. Bu etkinliğe bütün Ankaralıları bekliyoruz. Üç gün biz ruhu burada, on dokuz Mayıs ruhunu burada yaşatıyoruz efendim.
Ee, merhaba. on dokuz Mayıs e, ruhuna uygun e, bir şekilde bugün Arcadium'da gençlerle birlikteyiz. on dokuz Mayıs Gençlik Haftası dolayısıyla burada yapacağımız etkinlik, çalışma e, ve sergi e, yaklaşık bir buçuk hafta falan sürecek bir sistem içerisinde yürütülecek. E, katılan e, sanatçıların yüzde doksanı e, fakülteyi bitirmiş, e, yüksek lisans ve e, doktora tezi hazırlıkta olan öğrencilerimiz.